Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badır, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün yine Yapalı'nın Göl Yaylası mı burası?
Göl Yaylası.
Göl Yaylası'na geldik. Özcan kardeşimizin, Özcan Özdemir kardeşimizin yanına geldik.
Özdemir.
Daha önce de Özcan'ın bir videosunu çekmiştik.
Evet.
Senin o kırmızı dişi var mı hala?
Duruyor.
Ha, o kırmızı dişiyi de bir videoya tekrar alalım. Hatta zannedersin kızgınlık dönemine de girmiş. Bir arkadaşının köpeklerini oraya götürmüş. Bugün geri getirdim.
Geri getir.
Onun kızgınlık dönemi bitti.
Bitti.
Yavruları bekleyeceğiz.
Yavrular bitti.
Yavrulardan da Allah izin verirse bir iki tane ondan alırım. Bazen bana soruyorlar, diyorlar nerede güzel kancık var, köpeğimizi çiftleştirelim falan diye.
Evet.
Ben senin dişini söylüyorum.
Evet.
Bir de Bülent Demirel var.
Evet. Şeyde.
Yenicoba.
Yenicoba.
Onun güzel bir dişisi var. Bir de Bayram Akçay'ın güzel bir dişisi var.
Evet, evet.
Ben bunları tavsiye ediyorum. Tabi başka yerlerde de var. Onlar uzak. Bizden uzak olduğu için kimse gidemez oraya.
Evet.
Senin dişin çok güzel. Şimdi onu da videoya çekeriz. Evet, bir kısaca kendini yine de yeni takipçilerimize tanıt.
Ben Özcan Özdemir.
Evet.
Cihanbeyli Yapalı kasabası. Yani Kurmancı Kamar İşte Özdemir ama.
Evet.
İşte gidip geliyoruz. Koyunla uğraşıyoruz şimdi.
Sen hiç Avrupa'ya gittin mi?
Yok, hiç gitmedim.
Hiç gitmedin.
Hiç gitmedim.
Çocuklar da göndermedin.
Çocuk zaten daha ufaklar.
Öyle mi?
Evet, daha ufaklar. Onları da göndermedim.
Sen kaç doğumlusun?
Ben 80 doğumluyum.
Kaç yaşında oluyor?
43.
43 yaşındasın.
43-44 yaşında. 43-44 yaşında.
Görüyorsunuz değil mi nasıl yıpranmış?
Evet.
Böyle şapka, yani aslında yıpranmamış da imaj.
Evet, biraz kendimize yaşlılığa vuruyoruz.
Evet, Böyle şapka, böyle gözlük, böyle kıyafet, imaj onu biraz yaşlı gösteriyor.
Evet, biraz öyle. Evet. Evet.
Bizim eskilerin giydiği kıyafet zaten.
12-13 yaşından beri estarım pes.
Eskiden biri 50 yaşında, 55 yaşında vefat ettiği zaman insanlar derdi zaten yaşlıydı ya.
Yaşlıydı. Öyle.
Ben 54 yaşındayım, ben kendimi hiç yaşlı görmüyorum.
Yaşlı görmüyorum, doğru.
İşte bu eski imaj olduğu için ona yaşlı diyor. Neyse arkadaşlar, uzatmadan bir videomuza dönelim. Şurada da koşan yapıyorlar. Yani koyunun sütünü sağıyorlar.
Evet.
Koyunları takmışlar kilide. Onun da bir çekimini alalım. Haydi dönelim videomuza, iyi seyirler. Tavuklar, hindiler. Sen kırmızı hindilerin hala var.
Abi var, erkeklerin kestik, dişler duruyor. Onlar da kurka zamanı zaten.
Kaç tane var dişi?
Dişi 6 tane var. Bir tane de erkek var.
Ha.
Onlar da kurkaya veriyor. Abi bu zaten bunu gördüğünüz bu güzün en iyi.
Kaç aylık bu?
Bu işte yaşı daha yeni girecek.
Yeni yaşına girecek. Bunun bacağına fena tutmuşlar ha.
Evet. Köpekler boğuştu, onun için öyle.
Ha, hayvancağız ya.
Evet.
Aa, bizim sarı dişimiz burada. Arkadaşlar şöyle bir bu ne mi ne?
Ne? Tabii kabarma.
İşte koyunlar böyle.
Abi zaten 2-3 gündür başladık
Evet, kilitte duruyorlar. Öbür tarafta abla sağıyor sütlerini.
Evet.
Böyle işte geçimini sağlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu arada bizim drone da iş başında.
Evet.
Gölün içerisinde güzel yabani hayvanlar var arkadaşlar. Behriler, ördekler var. Bıldırcınlar var. Dedik Miraç bir onları çeksin. Evet, onlar da drone aracılığıyla izleriz artık.
Evet.
Sarı.
Uç, uç, uç.
Sarı bir kalk kız, kalk bir senin boyunu postunu görsünler. Söylediğimiz kadar var mısın, yok musun bir görsünler. Aa, Dayı rınjliye meskri ha, baya baya etli. Kafa yapısı da çok düzgün, çok güzel.
Vallahi
Vallahi minder gibi olmuş.
Videoda bilmem yani. Biliyorsun.
Sen bunu az önce herhalde arkadaştan getirdin.
Evet, daha yeni arkadaştan getirdim.
Evet.
Yani kendisi de bana dedi 40 milyar biçtiler. Ben dedim 100 lira versen de verme.
40 bin lira verdiler vermedi.
He vallahi he billahi.
Ben bunu başlık olarak yazacağım. 40 bin lira değerinde, değerinde değil. 40 bin lirayı verdiler vermemişsen o zaman bunun değeri 100 bin lira.
Vermem. 100 bin lira da verseler de vermem yani.
Ciddi.
Araba.
Vermezsin.
Vermem. Çünkü Barko bir magar bu. Ama erkek gorhot karşılamıştır. Yani ben bununla gidip geliyorum.
Aha. Arkadaşlar lütfen benim bu dediğim ne bir şakadır ne de öylesine boş konuşmadır. Güzel köpekleriniz varsa getirin bununla çiftleştirin. Şunun boyuna bir bakar mısın? Yani şimdi tamam iri köpekler var da evet iri köpeklerin malaklısı var, hantalı var diyebilirim ki
Düzgün yok. Bu ayakları hantalı, bu ayakları eğri oluyor. Aslında bu köpeklerin ayağı düz olmayacak. Böyle hafifçe böyle hem boğuşta hem koşuda daha iyi olur.
Evet. Esnek yapıyor o zaman.
Esnek yapıyor.
Evet. Hem iri bir hayvan hem de çok böyle kip bir hayvan. Yani tam Anadolu çoban köpeğinin 50 yıl önceki köpekler.
Evet. Evet.
60-70 benim aklımın erdiği yani.
Evet.
Ben mesela 4-5 yaşındayken bizim köyde vardı öyle iri köpekler ama nasıl köpekler? Tabii köpekler o zaman kaç yaşındaydı ben bilmiyorum da ben küçüktüm. Bu aynı bizim o eski köpeklerimiz. Ne malaklısı var ne iri sarkılmış dudakları var. Kuyruk da tam simit kuyruk değil ama güzel yuvarlatıyor. Tam sevdiğim bir tipte yuvarlatıyor. Vallahi güzel bir düzgün köpek olursa bundan çiftleştirse insan bunlardan güzel bir verim alır.
Yani bu da bizim güvercinler.
Ha, senin güvercinlerin de vardı.
Biz bunları salmıyoruz. Bugünlerde bunlar da yumurtladı.
Ha, senin güvercin merakın da var he.
Biraz bu sene oldu da önceden yoktu tabii de.
Sarı kız. Ey maşallah.
Bunlar yumurtluyor diye biz salmıyoruz pek.
Ha.
Bunlara daha yeni kümes yapacağım, daha güzel, daha büyük, daha geniş.
Bu güvercinlerin de kokusu bana geldi mi ben 50 yıl geri gidiyorum. Biz küçükken güvercinlerimiz vardı.
<laughs> Doğru, doğru.
Vallahi bu güvercinlerin kokusu geldi mi?
Yani bu böyle emanette daha yeni yerini güzel büyük yapacağım. Yumurtluyor diye salmıyoruz işte. Yumurtası var 2-3 tane.
Vay be, kapat ya vallahi. Beni 50 yıl geriye götürüyor. Bu da kümes arkadaşlar.
Ben şuradan açabilirim.
Ha, büyük kapısı da varmış. Ben de eğilip. Ha. Yumurta köşelerde var. İki tane tavuk köşelerde.
Evet. Bunu da daha yeni yaptık da bu sene.
Yumurta. Bu duvar mı? Evet.
Evet, kümesi yeni yaptık.
Kümesi. Ben geldiğimde yok muydu?
Vardı, o zaman yaptık zaten.
Ha, evet. Kapatalım şu üstü.
Bir şey olmaz. Dursun.
Ne bileyim.
Abi sen videoda gösterdin. Bunu Gülek abiden getirdim. Abi çok koyuncuk bir köpek.
Gülekten mi geldin? Ne zaman getirdin?
Evet, Gülek Baykara.
Ne zaman getirdin?
Bir ay olmadı.
Pe.
10-15 gün.
Ben bunu daha önce gördüm mü acaba orada?
Evet, sen bunu çekmişsin o zaman.
Ha.
Bunun eşi de vardı. Keşke o sakat olmasaydı onu da getirseydim. Ya çok güzel bir köpek.
Arkadaş, evet, boyu kısa.
Boyuna var ya, çok güzel. Boyu kısa ama
Boyu kısa ama zehir.
zehir gibi köpek yani.
Aynen öyle. Bak bunun kuyruğu da güzel.
Evet.
Bunu bu dişinle de çiftleştirebilirsin ha.
Aslında niyetim öyleydi de bir de kırmızı, bir de bu rengi çok güzel.
Hep kırmızılar. Evet. O kırmızı, bu kırmızı güzel eniklerin olur.
Çok güzel rengi var.
Kaç tane tavuğun var Özcan?
45-50'ye yakın var. İşte cıllık hindiler 5-6 tane var.
Ama burası çok güzel bir çiftlik ya.
Ha, güzel. Çok şükür.
Arkadaşlar bu arada Özcan kardeşimin satılık kuzuları da var. Birazdan onları da çekeceğiz. Bu da bizim sütümüz arkadaşlar.
Xame tegi tertip kine.
Öyle de kurban.
Xame bakın.
Buna ne diyoruz? Halibi diyoruz ne?
He.
Ha, Halibi. Evet arkadaşlar, böyle hızlı koyunu sağanlara bizde Halibi derler. Maşallah, bereketli olsun. Arkadaşlar hani koyunu sağıyorlar ya, bir koku geldi. Ya bambaşka bir şey ya. Buna Mayıs'ı, buna sağma kokusu.
İsal baran şırı şarpali ne olun? Baya mine Mayıs'ı kokmuş tabi.
Yeşillik de var.
Yeşillik de var.
Ama bizim takipçilerimizin çoğu koyunları sevdiği için onlar şimdi psikolojik o kokuyu alıyorlar.
Alıyor. He.
Ben bahsettim ya.
Bir nokin
He. Onlar o kokuyu alıyor.
Bir nokin. Çıkamıyorsun.
Kuzuları bir çekmeye geçelim. Ha, burada iki tane bölme var. Maşallah, maşallah, maşallah.
Yapma kardeşim.
Nereden? Şu tarafa bırak istersen. Maşallah. Bunlar satılık arkadaşlar. Bu kuzularımız satılık. Evet arkadaşlar, bunlar satılık. Ben şimdi bunları paylaşacağım. Bir de short videosu olarak paylaşacağım. Telefon numarayı da bırakacağım. Özcan abi ararsınız. Fiyatta anlaşırsanız gelip götürürsünüz. 100-110 kuzu. Dişi erkek karışık. Daha hala bir öğün de emiyorlar. Şimdi anelerini sayıyorlar. Biraz sonra annelerine bırakacaklar. Kuzular büyük. Tahminen Özcan bunlar ortalama paspil kaç kilo çıkar?
Valla baskı ben pek anlamam da çıkar. 18, 20'ye yakın, 22 falan çıkar. 18 ile 22 arası.
Değil mi?
Evet. Baskı. Ha, bu akıllı olur he.
He, akıllı oluklar şimdi çıkmış. Evet.
Bu 2 haftadır bunayım.
Ama rahat ki rahat. 5-6 olay gerek yok. Sadece buna gerek var. Tamam.
Allah Allah.
Valla 5 çuval alıyor abi. 5 çuval alıyor. 2 gün, 2,5 gün elemiyorum.
Evet.
Ama ne kadar rahat. Çok güzel abi. Bir de akıllı olacak. Bir kori 100 yıllık değil. Bir kori 100 yıllık değil.
Vallahi güzel. Orada ne var?
Vallahi acayip güzel. Beş koyun.
Ha, bunlar da yeni kuzu diyor.
Ha, yeni kuzu.
He.
Bu işte hani ticaretten tutun değil.
Evet.
Evet.
İyi ya, bereketli olsun.
Evet, sağ ol. Hocam, ve her zaten.
Arkadaşlar, birazdan bunları dışarıya çıkaracağız. Bunlar anneleriyle buluşacak. İşte o zaman daha net görebiliriz. Gerçi böyle de net görünüyor. Kuzular gayet güzel arkadaşlar. Keyifleri güzel, etleri güzel, yağları güzel. Biliyorsunuz ben eti güzel olmayan hayvanı övmem ama konuşmam da. Ama ben bunu övüyorum arkadaşlar. Ben bu kuzuları övüyorum. Çünkü gelen tüccar almadan gitmez. Senin ayranını içtik, daha millet ayranından bahsediyor.
He, ayran çok güzel.
O ayran güzeldi o ayran. Üç bardak içtim, bana diyorlar vicdansız. Bir tane bardak iç, üç bardak içilir mi? Maşallah koyunun sütleri güzel ha. Bu ne yedi?
Şimdi daha Şubat ayındayız. Tabii bunları Nisan vahut Mayıs'ta göreceğim.
İyi de bu ne yedi de böyle şişmiş?
Valla bizim burada ekinlere salıyoruz.
Öyle mi?
Ekinler serbest.
Ha, yeşillik yiyor.
Yeşillik. Ekinlerde hastalık olduğu için Salıyoruz.
Evet. Ekinler neredeyse kelle çıkaracak.
He, bayağı büyümüşler.
He.
Onun için milleti çağırıyor, salın diyor.
Koyunu bırakmasın, ekinlerin işi yaş.
Yaş.
Maşallah koyunlarda. Memeler şişmiş arkadaşlar. Neredeyse süt çıkacak. Neredeyse. Vallahi.
O da geceleri soğuk.
Ne kadar süt alıyorsun? Kaç kilo süt alıyorsun?
Valla işte 100, 120, 130 koyundan işte 40 kilo, 45 kilo. Daha 2 gündür sağıyoruz da.
Ha, peki sen bunu satıyor musun yoksa kendine mi alıyorsun?
Kendimize alıyoruz şimdi.
Şimdilik kendine alıyorsun. Yağ yapacağım, peynir.
He, yağ.
Sat da.
Kilosunu kaçtan satarsın?
Valla daha fiyat belli değil ama.
<laughs>
Ayşe yaşında yani.
Öyle mi? Onun da fiyatını söyle, almak isteyen varsa sana ulaşsın.
Abi şey yaşında yani zanım.
Numarayı short videoda verdik zaten.
Evet.
Numaradan arasınlar seni. Satmak isterlerse oradan satarsın.
Oradan sat.
Tamam arkadaşlar.
Ayşe yaşında ya, per vermiyor.
Arayın, rahatsız edin süt aran arkadaşlar. Bakın taze taze. Taze taze süt. Öyle derin dondurucuya koymuş, geçen senenin sütü falan değil. Taptaze bakın, an itibariyle taze süt. O kadar açınca aldı. Vallahi bu da güzelmiş ha.
Ne?
O tekler de güzelmiş.
Ha, o şık ya, tabii şık istiyor. Nabuslar var, var ama.
Bölüm bölüm sağ yok, 40-40 sağıp dışarı bırakıyor. Zaten hepsini sağdı mı bu sefer de kuzuları bırakıyorlar. Bunlar o yüzden bağırıp duruyor. Arkadaşlar şu karşıdaki çiftlik de çok güzel. Benim gözüm sürekli orada. Oranın sahibi kimse lütfen bana ulaşsın. Çağırsın da oranın da bir videosunu çekelim ya. Orası güzel bir çiftlik. Ağaçları, tellen örülmüş havlusu, barakaları falan, düzeni güzel. Kaç koyun var orada?
110-120 koyun var.
Yeter, bir videoyu doldurur.
Evet.
Sahibi umarım bizi takip ediyorlar.
Bilmiyorum takip ettiğini de.
İnşallah arar bizi de oranın da bir videosunu çekeriz.
İnşallah.
Özcan, Bildiğim kadarıyla sen Nedim'le de arkadaşmışsın.
Buyur abi. Çok güzel bir arkadaştı. Yani ben Ay 13-14 yaşından beri yabandayım.
Evet.
Beraberdik, hep beraberdik. Onu daha sonra da devamlı gezerdik. Dünya değişmiş ki Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Vallahi vallahi hemen yani çumu merko var bir diye kol bu. Hatta bir aydır ben yataktan kalkamadım onun acısıyla.
Vay, Vallahi.
Vallahi öyle. Çok seviyordum. Hatta Çok temizdi.
Ama temiz bir adamdı.
Çok
Az önce oğlanla geliyorduk. Biz daha önce geldiğimizde sen yanına onu o çeşmenin üstünde, Kalenin dibindeki çeşmede onu görmüştük.
He, biliyorum. Karada.
<coughs> Dedim oğlum Miraç'a. Dedim işte tam eski çobandı. Gittik baktık orada bir iki üç tane çoban var. Bu bize doğru geldi. Ben Nedim'i daha önce görmüştüm de muhabbetimiz yoktu.
Çok misafirperverdi kendisi.
Bize doğru geldi. Dedim ya şuna bak ya. Çakmağını delmiş, zincir atmış, ceketine takmış.
Bıçağına ip atmış, bağlamış, kayışına bağlamış, arka cebine koymuş. Pezbeni bir kenarda. Şapka, çoban şapkası, bıyıklar, O biçim.
Aynen.
Kıyafet, yelek. Ya arkadaş, tam bizim 50-100 yıl önceki çobanlar.
Eski çobanlar öyleydi.
Ya, tam eski bir çoban.
Tam eski çoban.
Ya adamın bir imajı vardı. Dedim Oğlum dedim, işte çoban bunlar işte dedim.
Çok iyi.
Bize doğru geldi. Tam bizim eski çobanlar.
Ya şu anda hep Afgan. Afganlar yani elinden şaştık.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Eski arkadaşlar, dostlar.
En son aradım. Dedim Nedim dedim, onun videosunu çektikten sonra. Zaten Çeşme'den sonra gittim videosunu çektim. İkinci sefer dedim bir videosunu daha çekeyim. Dedim Nedim dedim, gelip bir videonu çekelim ya. Dedi Halil valla ben şimdi dedi şeye gidiyorum dedi.
Hastane.
Hastaneye gidiyorum dedi. Benim ayaklarımda dedi biliyorsun sıkıntı var. Ben ameliyatımı yapayım. Döner dönmez kardeşimi arayacağım. Gel güzel bir çekim yapacağız dedi. Dedim o zaman haberini bekliyorum. Bana ölüm haberi geldi.
Allah rahmet Ya öyle işte.
Kimin aklına gelir ya? Kimin aklına gelir?
Hala bir boş dünya, kimseye kimsenin kalbini kırmamak lazım. Nitekim de yapıyoruz.
Ya Efa mera.
Yani nitekim de yapıyoruz. Nedim bence çok iyi bir insandı. Hala Çok iyi bir insandı.
Çok kıymetli, çok.
Allah rahmet eylesin.
Yani Nedim'in de o kadar seveninin olduğunu da bilmiyordum ha.
Ama kendisi de yani kendisi hiç durmazdı.
Nedim çok
Devamlı gezerdi.
Sadece sizin köyde değil, çevre köylerde de çok sevilen bir insan.
Değil, çevre köyde çok Seveni vardı.
Beni arayan, bana soran.
Hatta senin sayende de daha da
Evet.
Duyuldu.
Daha çok tanındı, daha çok sevildi.
Evet, tanındı. Evet.
Oradaki konuşma üslubu insanları etkiledi.
Aynen öyle, Aynen öyle.
Evet. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olur inşallah.
Allah rahmet eylesin, İnşallah bizim bu dua da ona vesile olurdur.
İnşallah, inşallah. Yakınlarına da başsağlığı dileriz. Allah sabır versin.
Çöyme ser çordağı, çöyme ser yıkındıcı pir hoş ve halle.
Arkadaşlar bir zamanlarda tam burada ayran içmiştim yazın.
Afiyet şeker olsun.
Aman ne ayrandı. Benim bardak. Bardağım kuzen.
Vay.
Aman ne ayrandı ya. Efa Özcan Özdemir.
Evet. Ay, sen.
Maşallah arkadaşlar, gördünüz mü?
İtici yani.
Maşallah. Taze süt arkadaşlar. Satılık mı?
Alan olursa veririz.
Alan olursa ver. Kilosu?
50.
Kilosu 50 TL. Sütün kilosu 50 TL. Evet arkadaşlar. Koyun sütü kilosu 50 TL. Short videoyu izlerseniz orada Özcan kardeşimizin telefon numarası var. Arayın, ulaşın, sipariş verin. Kilo 50 TL.
50 TL diyor.
Maşallah, satılık kuzularımız meydana çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar arayın. Fiyatını öğrenin. Yazarak, sorarak fiyatını sormayın arkadaşlar. Arayın. Numarayı yazdık oraya. Short videosuna bakarsanız veya TikTok'a bakarsanız YouTube'da short videosu var. TikTok'ta da kısa videosu var. Aynı video yani o da. Bu kuzular satılık. İçlerinde birkaç tane boyalı var. Onlar Özcan'ın değil. Onlar Özcan'ın bacanağın kuzuları. Diğerleri de Özcan'ın. Zaten böyle baktığın zaman öyle içinde kötü kuzu yok. Hepsi aynı kalem. Kuzular çok güzel. Video emek tamamen video ha.
Tamam.
Tamam, verem tamam. Peki. Dostlar bana dostum.